Adet görmemek her zaman menopoz belirtisi midir? Adet görmeyen kadınlar gebe kalabilir mi? Menopoz bir süreçtir. Kadının on iki ay süresince hiç adet görmemesiyle başlayan bir dönemdir. Genellikle kırk dört ila elli beş yaşları arasında olur. kırk yaşından sonra düzensiz adet kanamaları, zaman zaman ateş basması, ruhsal gerginlik gibi bulgular menopoz öncesi dönemine haber verir. Ve bu şikayetler giderek artarak devam eder. Bazen ani ruhsal travmalar, aşırı stres, diyet, ani kilo kayıpları, aşırı fiziksel egzersiz gibi durumlarda adet görmeme olabilmektedir. Ayrıca polikistik over ya da beyinden salgılanan yumurtlamayı düzenleyici hormonların çok düşük düzeylerde olduğu kadınlarda da adet düzensizliği ve adet görememe durumu olabilmektedir. Bu gibi olaylar menopoz demek değildir. Menopoz tanısı koyabilmek için on iki aydan daha fazla adet görememe durumunda F S H hormonu ölçülerek ve diğer semptomlar değerlendirilerek tanı konur. Kısacası her adet kesilmesi ve düzensizliği menopoz değildir. Menopoz tanısını koymak için bir uzmanla görüşmek, muayene ve ultrason sonuçlarına göre karar vermek gerekir. Ancak menopoz tanısı almış bir kadın gebe kalamaz. Fakat bu tanı konmadan adet görememe durumlarında gebe kalınabilir. Merak ettiğiniz tüm soruları bana iletebilirsiniz. Sevgiyle kalın.